Arkadaşlar hepinize merhabalar. Aşağıya Space ID token airdrop'undan bahsedeceğim. Video sonuna kadar dikkatlice izleyin rica ediyorum. Yüksek ihtimalle bunu kimse yapmayacak arkadaşlar. Fee ücret falan ödüyoruz MetaMask'tan. 5-6 dolar civarı. Ben yaptım. Bir tane kutu alıyorsunuz buradan 23 Mart'a kadar. Arkadaşlarınız davet ettikçe de her davet ettiğiniz kişi için de bir adet kutu alıyorsunuz. Bu Binance'in Launchpad'inde listelenecek arkadaşlar. Bakın Space ID yazayım. Space ID token Binance'in Launchpad'inde listelenecek. Neden arkadaşlar? Binance'in Launchpad'inde listeleneceği için Binance'de de yani Binance borsasında listelenecek. Burada Binance'in Launchpad'inde bizzat borsada kendi Binance borsasında Launchpad yapılacak. Çok iyi bir hype yakalayacağını düşünüyorum ben bunun. 30x arkadaşlar bu Binance'in Launchpad'lerinin ortalama artış miktarı. Şansınıza belki daha fazla bile artabilir bu proje. Buradan dediklerimi dikkatlice yaparsanız kazanç elde edersiniz. Yani katılmak isteyen arkadaşlar katılabilirler. Tanesi 0,025 centten piyasaya girecekmiş. 23 Mart'a kadar bu airdrop devam ediyor arkadaşlar. Katılmak isteyen dostlar elini çabuk tutsunlar. Aşağıya bıraktığım referans linkiyle kaydolmanız gerekiyor buraya. Aşağıya bıraktığım linkten referans linkinden kaydolup Connect Wallet diyeceksiniz. Dediğim gibi size bir adet domain almanızı isteyecek. Bakın şurada benim domainim var. Domainim var benim. Bakın ha. Bir yıllığına ben bunu aldım. 5 dolar civarı bir fee verdim. Daha sonradan buradan referans linkinizi de oluşturabilirsiniz. Şuradan İngilizceye çevirirsem. <clears throat> Buradan Not set yazıyor. Buraya basıyorsunuz dostlar. Yani davet edebilirsiniz eğer yani insanlara etmeseniz de olur. Bir adet kutu alıyorsunuz. Bana Rare çıktı buradan. Buradan save diyorsunuz. Bunu da save derken demek isterseniz 0,18 centlik bir MetaMask'tan bir fee ödüyorsunuz. Toplamda 5-5,5 dolar civarında bir fee ödüyorsunuz. Alan adını bir yıllığına aldım ben bunu. Bu airdrop'a katılmak için bu kutu bir tane kutu veriyor size yani şansınıza. O 3 tane yani 1, 2, 3 diye kutu oluyor. O kutulardan birini alıyorsunuz.
Şansınıza hangisi çıkarsa arkadaşlar. Ve muhtemelen buradan Space ID token verecek. Ben Binance'te listeleneceği için iyi fiyatlanacağını düşündüğümden dolayı ben bunu riski göze aldım. Burada anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Büyük ihtimalle de kimse yapmayacak ama ben yine de paylaşayım dedim arkadaşlar. Yapmak isteyen olursa yapabilirler. 23 Mart'a kadar devam ediyor. Buradan dediğim gibi referans linkimi oluşturdum. 18 cent veriyorsunuz bunun için de ağ ücreti. Bunu bir adet dahi olsa kutu alabilirsiniz. 23 Mart'tan sonra muhtemelen bunu çekimi vesaire olacak. Onunla ilgili yine bilgi veririm arkadaşlar gelişme olduğu zaman. Ben size şeyi göstereyim. Nasıl yapacaksınız. Aşağı bıraktığım linkten kaydol siteye geliyorsunuz. Bakın. Dostlar. Şöyle söyleyeyim size. En son dediğim gibi işlemleri yaptığınızda arkadaşlar böyle 3 tane kutu olacak. En uncommon, common, rare diyerekten kutular gelecek. Yaygınlık derecesine göre. Muhtemelen ona göre de bir içinde şey olacak. <clears throat> Tokenler verecek bize. Dostlar ilk işte dediğim gibi geldiğinizde bu kutuları claim yapabilmeniz için sizden şey isteyecek. Bir adet domain almanızı isteyecek. Az önce size gösterdiğim gibi. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Atıyorum. Bu alanın adını işte buraya alan adı alacaksınız bu adrese gelip. Buradan bakın geleceksiniz, yıllık 5 dolarlık bir ücreti var. Register diyeceksiniz. İleri ileri deyip imzayı atacaksınız. Minimum ben 10 dolar BNB gönderdim MetaMask'a. Bu 5 dolarlık bir yıllığına bir domain aldım. Daha sonradan bu kapatıp eğer isterseniz arkadaşlar, eğer isterseniz şöyle söyleyeyim size. Buradan referans linki de alabilirsiniz. Davet ettiğiniz her kişi için de bir adet kutu alacaksınız. Burada My Domains'ten aldığınız domaini görebilirsiniz. Bu kısma basıp buradan 18 centlik bir fee ödüyoruz. Ya toplamda 5, ben 10 dolarlık bir BNB gönderdim ne olur ne olmaz diyerekten. Dediğim gibi buraya bir alan adı domain yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Aşağı bıraktığım linkten gidip Connect Wallet deyip MetaMask'ınızı bağladıktan sonra buradan bu sarı olan yere basacaksınız. En üsttekine basıyorsunuz. Uygundur diyor arkadaşlar. Mesela register deyip ileri ileri deyip imzayı verip 5 dolar fee ödüyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Daha sonradan <clears throat> Voyage kısmına basıp Buradan verify çıkarsa öyle de yapabilirsiniz. Ya sen biz bir defa bu domaini aldıktan sonra arkadaşlar, ben o şekilde yapmadım. Direkt kapatın arkadaşlar. Tekrardan aşağı YouTube'daki aşağıdaki linke gelin. Bu alımı aldı yaptıktan sonra. Direkt sizi az önceki gösterdiğim yere atacak. Şöyle söyleyeyim. Şu kısma atacak. Direkt ben buraya linki yapıştırmıştım ya. Bu sefer direktmen Claim Box yazan yere basacaksınız. Connect Wallet dedikten sonra Claim Box dediğinizde ilk defa hani ilk zaten az önce dediğim adımları tamamlayıp 5 dolarlık bir şeyi aldığınızda ben o şekilde yaptım. 6 aylık da oluyor herhalde ama ben bir yıllık aldım. 5 dolar verdim. Fee ödedim. Oradan ileri deyip bu domaini aldığınızda arkadaşlar kapatın. Tekrardan aşağıya bıraktığım linke kaydolduğunuzda bu sefer claim yazan yere bastığınızda şansınıza bu 3 kutudan biri çıkacak. Ve 23 Mart'a kadar da etkinlik devam ediyor. Buradan bu kutulara bize ne işe yarayacak? Bu, muhtemelen buradan Space ID token verecek bize. Kaç adet verir bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İnanın gizli sekmeden yapmama rağmen benim şeyi kullanıcı adımı görüyor. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hiç şey olmamış olsaydı burada benim cüzdanı görüyor yani hala, yani kullanıcı adımı falan. Yapmaya çalışır yani adım adım da göstermeye çalışırdım ama yine gösterdim elimden geldiğince adım yani çoğunluğunu nasıl yapmanız gerektiğini. Bunu yapabilirsiniz dostlar.